Selamun Aleyküm kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler. Şimdi sizlere sevgili Peygamber Efendimizin güven ile ilgili örneklerine bakalım. İnsanlar Peygamber Efendimiz'e ne kadar güvenmişler? Videomuzun sonunda kanalımıza üye olmayı unutmayalım. Teşekkür ederim. Müşriklerin ileri gelenlerinden Ahnes bin Şerik, Bedir yolunda kimsenin olmadığı bir sırada Ebu Cehil'e yaklaştı. Ebu Cehil ki İslam'ın bir numaralı, Peygamber Efendimizin bir numaralı düşmanı. Ebu Cehil'e yaklaştı. Ey Ebu Cehil, burada senden ve benden başka konuşmalarımızı işitecek kimse yok. Muhammed doğru sözlü müdür yoksa yalancı mıdır sence diye sordu. Ebu Cehil yemin ederek, vallahi muhakkak Muhammed muhakkak doğru sözlüdür. O hiçbir zaman yalan söylememiştir. Ama niye o? Ben değil de niye o? O bir yetim, ben ise Mekke'nin ileri gelenlerindenim diye cevap vermişti. Bir gün yine Ebu Cehil Peygamber Efendimiz'e, ya Muhammed, biz seni yalanlamıyoruz. Fakat senin getirdiklerine yalanlıyoruz demekten kendisini alamamıştı. Efendimizin doğru olduğunu herkes biliyor idi. Evet, Peygamberimizin amcası Hazreti Abbas'ın bildirdiğine göre bir zaman Ebu Süfyan ile birlikte Yemen'e ticarete gitmişlerdi. Ebu Süfyan'ın oğlu Hanzala'dan gelen bir mektupta Peygamberimizin Mekke vadisinde dikilerek ben Resulullah'ım, sizi bir olan Allah'a davet ediyorum dediği bildiriliyordu. Bu haber orada toplantılarda yayılmaya başladı. Bunu işiten Yahudi alimlerinden birisi onların yanına geldi. Ben Resulullah'ım, sizi bir olan Allah'a davet ediyorum diyen zatın aranızdaki amcasına bana ulaştırın dedi. Hazreti Abbas, onun amcası benim dedi. Yahudi alimi, sana soruyorum Allah aşkına doğru söyle. Kardeşinin oğlundaki bu hal çocukluk heveslenmesi midir dedi. Hazreti Abbas, yok. Vallahi onda ne yalancılık vardır ne de hainlik. Kureyş arasında onun El-Emin'den başka, güvenilir Muhammed adından başka pek tanınmaz dedi.
Başka bir örnek verelim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Roma İmparatoru Herakl'e gönderdiği mektupla onu İslam'a davet etti. Mektup geldiği gün orada Ebu Sufyan da bulunuyordu. Hükümdar Ebu Sufyan'a sordu. Bu zatın nesebi, soyu nasıldır? Ebu Sufyan soylu ve asil bir nesebe sahiptir dedi. Daha evvel atalarından böyle bir iddiada bulunan oldu mu? Hayır, olmadı. Ataları içinde hiç hükümdar var mıydı? Hayır, yoktu. Ona tabi olanlar zayıflar mı, ileri gelenler mi? Ekseriyetle zayıflar. Cemaati azalıyor mu, çoğalıyor mu? Gün geçtikçe çoğalıyor. Hiç yalan söylediği oldu mu? Hayır, hayır. Onu hiç yalan söylerken görmedik, dedi Ebu Sufyan. Hiç sözünden döndüğü oldu mu? Ebu Sufyan dedi ki, bugüne kadar hiç olmadı. Ancak bundan sonrasını bilemem. Roma İmparatoru Herakl, Ebu Sufyan'ın verdiği cevapları tekrar ederek bütün bunların Allah Resulü'nün peygamberliğine delil olduğunu söyledi. O bir Resuldür, o bir peygamberdir dedi. Bu vasıflar peygamberlerde vardır dedi. Evet. Bir defasında Medine yakınlarında bir kervan konaklamıştı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oradan geçerken kırmızı bir deve gördü. Fiyatını sordu. İstenilen fiyatı pazarlıksız kabul etti ve deveyi alıp götürdü. Fakat parasını vermemişti. Kervanda bulunanlardan bazıları söylenmeye başladılar. Parasını peşin olarak almadıkları için sattıklarına pişman olmuşlardı. Ödemez. Sen parasını almadan niye verdin? Artık sen parayı unut diye söylenmeye başlamışlardı. Fakat işlerden bir kadın şöyle dedi. Üzülmeyin, üzülmeyin. Biz bu civarda onun kadar güzel yüzlü, temiz ahlaklı bir adam görmedik. Böyle birisi yalan söylemez ve bizi aldatmaz diyerek onları teselli etti. Ve onlar da sustular. Akşam olmuştu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem devenin parasıyla birlikte kervandakilerin yemeklerini de gönderdi. Konuşanlar utanmışlardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Medine çarşısında dolaşırken bir hububat yığının önünde durdu. Elini buğday çuvalının içine daldırdı.
Eline bir ıslaklık dokundu ve altından üstünde olmayan şeyler çıktı. Satıcıya sordu. Nedir bunlar? Mal sahibi, ey Allah Resulü, yağmur yağmıştı da ondan ıslanmış olacak dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, neden ıslak kısmını herkesin görebileceği şekilde üstüne koymadın şeklinde azarladıktan sonra, bizi aldatan bizden değildir buyurdu. Evet, bizi aldatan bizden değildir. Müslüman doğru, dürüst insandır. Müslüman güvenilir insandır. Müslüman Kur'an'ı yaşayandır. Evet dostlar, Rabbim bizleri sevgili Peygamber Efendimizin yolundan gitmeyi nasip eylesin. Allah'a emanet olun efendim. İyi günler.